Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Cheesecake yapacağız bugün. Vişneli cheesecake. Kalıbımızı yağlı kağıtla içini yağladık. Alt tarafında kelepçeli bir kalıp kullanıyoruz. Dışını alüminyum folyoyla kapattık, ısıyı birden geçirmesin diye. Eti burçak bisküvi, iki paket eti burçak bisküviyi robotta çekelim, püre haline getirelim. Evet. Bisküvilerimiz püre haline geldi. Eritmiş olduğumuz tereyağını yüz yüz elli gram tereyağı bisküviyle iyice karıştıralım. Ve yağlı kağıt serdiğimiz kalıba düzgün bir şekilde her yerini eşit bir şekilde e, kaşık yardımıyla ya da sonra bardak yardımıyla sıkılaştıralım bisküvileri. Gevşek kalmasın, iyice bastıralım. Bardağın sert tarafıyla. Biraz öbür malzemelerimizi katarken dolapta bekletelim. iki paket labne peyniri altı yüz gram çırpma kabımıza alalım. Dibindeki suyu koymayalım. Peynirin e, kabın dibinde suyu oluyor, koymayalım. Bir paket krema. Mikserle güzelce karıştıralım, çırpalım. Bir bardak şekerimizi ilave edelim. üç tane yumurtamızı tek tek ilave edelim. Mikserle çırpalım.
Yarım limon da sıkalım içine. Ve üç kaşık e, nişastayı da ilave ediyoruz. Bir paket de vanilya ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıp
Benim telefona geldi sandım o da videoda çıkacak sesi diye.
evet, harcımız karıştı. Şimdi bisküvi döşediğimiz tart kalıbına dökelim. Eşit miktarda dökelim. yüz seksen derece ısıttığımız fırında on on beş dakika yüz seksen derece, ondan sonra yüz altmış dereceye getirip bir saat kadar pişireceğiz. Fırın tepsisine alıp içine biraz su koyalım. Evet, fırına verdik cheesecake'lerimizi pişiyor. O arada da üzerinin vişneli sosunu hazırlayalım. Bir bardak su, bir bardak kadar da vişne. İsteğe bağlı, isterseniz çekirdeklerini çıkarabilirsiniz. Benimki donmuş vişne olduğu için çıkartmadım. Yarım bardak şeker ilave ettim. Karıştıralım, bir güzel kaynasın. Bu arada da o kaynarken nişastamızı sulandıralım. Çözdürelim suyla. İçine ekleyip karıştıralım. iki kaşık nişasta ilave ettik. Cheesecake pişince fırından hemen çıkarmayın. kırk beş dakika, yarım saat fırında dursun, iyice soğusun, ondan sonra çıkartın. Bir saat eğer vaktiniz varsa yine bekletebilirsiniz. Biz pişirdik, biraz bekledi, o yüzden sosunu yaptım. Sosumuz da güzel oldu. Evet, cheesecake'lerimiz fırından çıkmıştı. Ve sosunu ilave edelim. Dolapta dört beş saat e, ılıdıktan sonra dolaba kaldıralım. dört beş saat beklesin. Eğer vaktiniz varsa bir gece beklerse daha güzel olur.
Eşit miktarda vişneleri, vişneli sosu gezdirelim ve dolaba kaldıralım. Evet, dolaba kaldıralım. Dolapta soğudu. dört beş saat bekledi. Yağlı kağıtlardan açalım. Tabii biz biraz erken davrandık çıkarmayı ama bir gün daha durursa daha iyi olur. Göstermek için ben erken açtım. Afiyet olsun.